Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir dersle karşınızdayız. Bugün dersimiz sekizinci sınıf ikinci ünitenin birinci bölümü olan D N A ve genetik kod konusu. Sevgili gençler, bu dersimizde öğreneceğimiz temel noktalar D N A'nın ne olduğu, yapısının nasıl olduğu, kromozomların ne olduğu, yapılarının nasıl oldukları, e, genlerin ne oldukları, nerelerde bulundukları, yapılarının neler oldukları ve bir de bunların temel yapı taşı olan nükleotitler e, nedir, ne değildir, kim kimi oluşturur, kim kimin parçasıdır. Bu dört kavramı ve bu dört kavram arasındaki ilişkiyi inşallah çözdüğümüz zaman bu üniteyle ilgili hiçbir sıkıntı yaşamayacağımızı tahmin ediyorum. Sevgili gençler, öncelikli olarak ilk kavramımız kromozom. Kromozomlar canlıların e, tüm genetik bilgilerini taşıyan, çekirdek içerisinde bulunan yapılardır, moleküllerdir. İnsanlarda, insanlarda e, yirmi üç çift kromozom vardır. Bunlardan yirmi üç çift denildiği zaman yani toplam kırk altı adet, yirmi üç tanesi anneden e, yumurta hücresiyle, yirmi üç tanesi ise babadan sperm hücresiyle geliyor ve döllenmeyle zigot, kırk altı kromozomlu zigotu oluşturuyor ve canlılık bu şekilde başlıyor idi. Kromozom sayısı, kromozom sayısının bizim için önemini bu dersimizde öğrenmeye çalışacağız. Ama ilk bilmemiz gereken nokta kromozom canlıya ait özelliklerin taşındığı ve bizim hücrelerimizin içerisinde bulunan e, moleküller diyelim, özel yapılar. Evet. Peki bu kromozomlar, kromozomlar nasıl yapılardadır? Sevgili gençler, bakın burada da gördüğünüz gibi e, e, böyle çarpı diyelim veya X şeklinde özel yapılardır. İşte biraz sonra bunun ayrıntısında yapılarını incelediğimiz zaman üzerinde genlerin, e, işte bunu açtığımız zaman D N A'nın ortaya çıktığını söyleyeceğiz. Peki biz bir hücreye baksak bunun kromozomlarını görebilir miyiz? Evet, görebiliriz şu anki teknolojiyle. Peki sayabilir miyiz? Tabii ki sayabiliriz sevgili gençler. Yani kromozom sayısı bellidir. Peki e, insanda kaç kromozom vardır? kırk altı kromozom vardır. Peki diğer canlılarda da bu kromozom sayıları farklılık gösterir mi? Ama gösterir, ama biz kromozom sayısı için ayırt edici bir özellik hiçbir zaman demiyoruz, diyemiyoruz. Neden? Çünkü kromozom sayısı canlıların, e, canlı türünün diğer türlerden ayıran bir özellik değildir. Neden? Çünkü farklı türlerde kromozom sayıları aynı olabilir. En popüler örneklerimiz insan ve moli balığı. Gördüğünüz gibi bizimle çok farklı bir tür olan moli balığının kırk altı kromozomu var. Bakın burada soğanın on altı kromozomu var. E, güvercin mesela, onun da on altı kromozomu vardır. Hatta şöyle yazayım. Güvercin. Peki hocam, yani bu tablodan biz ne anlamamız gerekiyor? Sevgili gençler, kromozom sayısı ile ilgili anlayacağımız, bileceğimiz temel nokta şu olması lazım. Sayı hiçbir şey ifade etmiyor.
Hiçbir şey ifade etmiyor. Yani nasıl hiçbir şey? Biz o sayıya bakarak canlının türünü tespit etmemiz mümkün değil. Çünkü kırk altı diyelim sayı. E ne olacak? Bu mali balığı mı, insan mı? Peki başka? Bakın kromozom sayısı. Hocam eğrelti otuna bakar mısınız? Ne kadar çok. Evet çok. Hocam o zaman bu eğrelti otu büyük mü küçük mü? Yani bu sayı o canlının e, hiçbir özelliği hakkında bize fikir vermiyor. Vermiyor sevgili gençler. Ne doğru bir orantı var ne de ters bir orantı var. Hiçbir orantı yok. Yani kromozom sayısı çok çok gelişmiş veya kromozom sayısı az az gelişmiş veya kromozom sayısı kırk altı tamam buldum bu insan gibi yorumları yapamıyoruz. Peki hocam o zaman kromozom sayısının hiç mi önemi yok? Evet sevgili gençler, kromozom sayısının şöyle bir önemi var ki eğer biz bir insansak ve insan türümün kırk altı kromozom sayısı olması gerekiyorsa ve bizde kırk altıdan farklı bir kromozom sayısı varsa mesela kırk yedi, hocam olabilir mi öyle bir şey? E, maalesef olabiliyor. Hocam niçin maalesef dediniz? Gençler anormal olmak, şimdi toplumda gençler böyle biraz aykırı hareketler yapmayı seviyorlar ama kromozom sayısı konusunda türümüzden eğer aykırıysak, farklıysak ki olabiliyor, maalesef bunun çok olumsuz sonuçları var. Zaten kalıtsal hastalık olarak maalesef karşımıza geliyor. Nedir hocam, örneği var mı? Bakın kırk altı artı bir, kırk yedi kromozom değil mi? İnsanlarda Down sendromu dediğimiz durumun ortaya çıkmasına sebep oluyor. Bu insanların genetik olarak hasta, dışarıdan bakıldığı zaman fiziksel, zihinsel gelişimlerinin çok daha sağlıklı olmadığını, yaşam sürelerinin çok fazla olmadığını, çeşitli sağlık problemleri yaşadıklarını biliyoruz. Dolayısıyla kromozom sayısıyla ilgili kesinlikle şu ifadeyi kullanabiliriz. Bir türün sağlıklı tüm bireylerinin kromozom sayısı kırk altıdır. Yani bir insanın kromozom sayısının kırk altı olduğunu biliyorsak işte sağlıklı diğer insanların da kırk altı olduğunu söyleriz. Ama onun dışında türleri karşılaştırmak için kromozom sayısını kullanamayız. Zaten biraz önce de söyledik. Bakın üç tane yorumumuz var bununla ilgili. Kromozom sayısı ile canlının gelişmişliği arasında herhangi bir ilişki yoktur. Farklı tür canlıların kromozom sayısı aynı olabilir. Moli balığı, insan, güvercin, soğan örneklerinde olduğu gibi aynı tür canlıların tüm bireylerinin kromozom sayısı aynıdır. Şu tüm bireylerini ben sağlıklı tüm bireyleri demeyi tercih ediyorum. Ha, sağlıklı derken de genetik olarak sağlıklı, yanlış anlamayın. Hocam sağlığımız bozulduğu zaman, hasta olduğumuz zaman kromozom sayılarımız farklı mı oluyor? Hayır. Ama genetik olarak sağlıklıysak, yani doğuştan herhangi bir problemimiz yoksa, genetik olarak problemimiz yoksa kromozom sayısı bakımından bizim tüm bireylerimizin kromozom sayıları aynıdır.
Sevgili gençler, bir diğer kavramımız D N A. Açılımı deoksiribonükleik asit. Hücremizin yönetici molekülüdür. Ne demek? Yönetir demek. Neyi yönetir? Hücredeki tüm yaşamsal faaliyetleri, canlılık faaliyetlerini yöneten yapıdır. Nasıl bir yapısı vardır? Gördüğünüz gibi çift zincirli sarmal bir yapıya sahiptir. Peki bütün canlıların D N A'sı var mıdır? Evet sevgili gençler, birçok canlıda D N A vardır. Fakat şu an popüler olan e, bazı virüsler, virüs konuları bu aralar çok popüler. E, nedir? R N A dediğimiz başka yönetici molekülleri de vardır. Ama gelişmiş canlılarda ve gelişmemiş birçok canlıda D N A dediğimiz yönetici molekülümüz vardır. Bu molekül çift zincirli e, sarmal bir yapıya sahiptir. Bu yapıyı, bu yapıyı James Watson ve Francis Crick isimli iki bilim insanı e, D N A üzerine yaptıkları çalışmalar sonucunda modellemişlerdir. Hatta bu modelle Nobel ödülünü de kazanmışlardır. Şu an bizim kullandığımız model bu. Peki bu model, bu modelin ayrıntıları nasıldır? Sevgili gençler, D N A'nın D N A'nın çift zincirden oluşan bir ve birbiri üzerinde sarmal bir pozisyonda bulunan e, bir yapı olduğunu biliyoruz. Hocam kromozom ne? D N A ne? Şimdi kromozomdan D N A'ya nasıl geçtiniz? Sevgili gençler, normalde bir hücrenin e, içerisine baktığımız zaman biz D N A'yı görürüz. Çift zincirli, sarmal, ipliksi bir yapı. Fakat hücre bölünmelerinden önce bu yapı özel proteinlerle birleşerek e, kromozom dediğimiz yapıları oluşturuyor. Yani aslında ikisi aynı şey fakat e, kromozom biraz daha D N A'nın derli toplu, büyümüş özel proteinlerle büyümüş hali, bölünmeden önce karşımıza çıkan hali olarak e, ifade edebiliriz. Peki D N A yönetici molekül. E bizim bir sürü hücremiz var ama başlangıçta bir tane hücremiz vardı. Şu an trilyonlarca, belki katrilyonlarca hücremiz var. Hocam bunların hepsinin D N A'sı var mı? Var. Peki bu nasıl oldu? Sevgili gençler, nasıl ki hücreler bölünüp kendini çoğaltıyorsa aslında D N A da burada bölünmeden önce veya bölünmenin ilk safhalarında kendini kopyalamak suretiyle tüm hücrelere kendini yerleştirmiştir. İşte biz bu olaya D N A'nın kendini eşlemesi diyoruz. D N A ne zaman kendini eşler? İlk sorumuz bu. Bölünmeden önce, yani bölünmeye hazırlık aşamasında D N A'nın kendini eşlemesi gerekir. Çünkü bölündükten sonra mitozsa eğer iki hücre oluşacak. E, yönetici molekülü olmadan bir hücrenin yaşaması mümkün değildir. Dolayısıyla o hücreye de D N A lazım. Bunu bilen hücre bölünmeden önce kendini kopyalar. Peki bu D N A'nın kendini kopyalaması nasıl olur? Sevgili gençler, D N A'nın kendini kopyalamasıyla ilgili kolay sorular geliyor. Kolay sorular geliyor.
E, çünkü çok basit. Neden basit? Olayın birkaç tane basamağı var. Bu basamakları bildiğimiz zaman hiçbir sıkıntı yaşamayız. Bazen bu basamakları karışık verip bizden sıralamamız isteniyor. Peki ne oluyor? Önce D N A'nın çift zinciri bir fermuar gibi özel proteinlerle ikiye ayrılıyor. Daha sonra o gün için hazırlanan sitoplazmada, bakın hücremizin bir çekirdeği var, bir de sitoplazma. Sitoplazma biliyorsunuz organellerin bulunduğu kısımdı. Fakat hücre beslenip büyürken daha sonra bölünme faaliyeti için ihtiyaç duyacağı nükleotitleri, nükleotidin ne olduğunu bir sonraki bölümde söyleyeceğiz, biriktiriyor. Yani D N A kendini yoktan var edemeyecek. Bazı molekülleri alıp onları birleştirip yeni bir D N A yapacak. İşte bu moleküller de sitoplazmada bulunan moleküllerdir. Bu moleküller zincir açıldıktan sonra yine özel proteinlerle çekirdeğin içerisine geliyor. İkinci basamak bu. Yani sitoplazmadan çekirdeğe doğru bir hareket söz konusu. Peki üçüncü basamakta ne oluyor? Üçüncü basamakta ise gelen bu nükleotitler D N A'mızın zincirindeki uygun bölümlere, uygun bölümlere geçiyorlar. Yani rastgele bir dağılım veya rastgele bir eşleşme söz konusu değil. Ve sonuçta birbirinin tıpatıp aynısı iki tane D N A'mız oluşmuş oluyor. Peki hocam bu D N A'nın yapısı nasıldır? Sevgili gençler, D N A'yı biraz daha D N A'yı biraz daha ayrıntıya, e, ayrıntısına girecek olursak D N A'da D N A'da yapı birimi dediğimiz D N A'nın yapısını oluşturan özel moleküller vardır. Bu moleküller karşılıklı ve alt alta dizilerek D N A'yı oluşturur. İşte biz bu moleküllere nükleotit ismini veriyoruz. D N A'mızda dört adet nükleotit vardır. Bu bizim için de diğer türler için de diğer canlılar için de geçerlidir. D N A'da bulunan bu dört çeşit nükleotit adenin nükleotidi, e, adenin nükleotidi, timin nükleotidi, guanin nükleotidi ve sitozin nükleotidi olarak karşımıza çıkar. Peki D N A'da bu nükleotitlerin diziliminde veya e, alt alta veya karşılıklı diziliminde herhangi bir kural kaide var mıdır? Evet sevgili gençler, D N A'da daima adeninle timin, guaninle de sitozin arasında bağ olur. Hani biraz önce geliyordu ya, geliyordu ya sitoplazmadaki nükleotitler. Evet, burada gelen nükleotitler mesela gelen timin ise gidip adeninin karşısına geçer. Gelen guanin ise gidip e, sitozinin karşısına geçer. Bu da bir başka konu. D N A'daki işte bu dizilim, alt alta olan bu nükleotitlerin dizilimi bizi biz, sizi siz veya kediyi kedi, bir çam ağacını çam ağacı yapan şeydir. Tekrar ediyorum. Tüm canlıların yapısında sadece dört çeşit nükleotit vardır. Fakat bu nükleotitlerin dizilimindeki farklılık türlerin de birbirinden farklı olmasının temel sebebidir. Yani neden bu kadar çeşit farklı özellik var? Neden bu kadar çok e, tür var. İşte biz bu türü, biz bu türü nasıl açıklıyoruz? Bu olayları nasıl açıklıyoruz? Nükleotitlerin sayısının ve diziliminin farklı olmasıyla. Peki gençler ve arkadaşlar, bu dizilim, bu dizilim acaba zarar görebilir mi? Bu dizilimde problemler meydana gelebilir mi? Yani bizim D N A'mız bozulabilir mi? Maalesef bozulabiliyor. E dışarıdan gelen çeşitli sebeplerden dolayı veya sebebini bilmediğimiz birçok faktörden dolayı D N A kendini sürekli kopyaladığı için D N A'da bakın şurada dizilimler gösterilmiş. Fakat burada bir problem var değil mi? Burası gelişmemiş. Yani protein gelip buraya olması gereken nükleotit yerleşmemiş. Burada ne var? Bir pro- problem var. Geliyoruz diğer tarafa. Bakın burada da karşılıklı problem var. İşte burada, burada şunu söylememiz gerekiyor. D N A'da eğer tek taraflı problemler meydana gelirse bu D N A kendini onarır. Fakat karşılıklı bir problem meydana gelirse bu hatalar, bu problemler ne yapılamaz? Onarılamaz. Evet, onarılamayan problemler D N A'nın çift zincirinin karşılıklı bölgelerinde olan D N A'lardır. Ama tek zincirde bir problem varsa bu onarılabilir. Bunu unutmuyoruz. D N A'nın üzerinde canlıya ait herhangi bir özelliği taşıyan, şifreleyen bölgeler vardır. Mesela gözümüzün kahverengi olması işte D N A üzerindeki şu bölge tarafından şifrelenir. İşte D N A üzerindeki anlamlı bu bölgelere biz gen diyoruz. Genler D N A'nın görev birimidir. Görev. Yani bir görevi vardır. Gözümüzü kahverengi yapmak gibi veya saçımızı sarı yapmak gibi. Tekrar ediyorum. D N A üzerinde bulunan anlamlı en küçük bölmeye biz gen deriz. Genler bizim kalıtsal özelliklerimizi taşıyan özel bölgelerdir. Ee, ve aslında e, bizim gelişmiş olmamız veya bizim gelişmemiş olmamız bizim e, D N A'larımızda bulunan gen sayısıyla alakalıdır. Hani kromozom sayısının bir önemi yok dedik ya. Evet, yok. kırk altı tane kromozom var ama her bir kromozom üzerinde binlerce, on binlerce gen var. E diğer canlıya bakıyorsun, beş yüz tane kromozomu var ama kromozomlarının üzerinde üçer tane, beşer tane gen var. Toplamda işte bin iki bin tane özelliği var ama bizde milyonlarca özellik. İşte gelişmişlik buradaki gen sayısının, özellik sayısının çokluğudur. Peki sevgili gençler, biraz daha küçültürsek bu genler nelerden oluşuyor diye bakacak olursak, genler de işte biraz önce ismini söylediğim D N A'nın yapı birimi olan nükleotitlerden oluşur. Hani şu karşılıklı olarak bir araya gelen yapılar vardı ya, bunların her birine biz nükleotit diyoruz. Çift zincirde karşılıklı olarak nükleotitler ve alt alta olarak dizilir. Nükleotidin yapısında ise kendinden daha küçük üç tane molekül vardır. Bunlardan bir tanesi organik baz, diğeri şeker, diğeri fosfattır. Tüm nükleotitlerde, tüm nükleotitlerde Fosfat ve şeker ortaktır. Fakat organik bazlar farklılık gösterir. Biraz önce nükleotitleri isimlendirirken adenin, timin, guanin, sitozin diye isimlendirdik ya. İşte o adenin aslında o nükleotitin içerisindeki organik bazın adenin organik bazı olmasından kaynaklanıyor. Yani nükleotitlerin birbirinden farklı olması yapılarındaki organik bazların farklı olmasından kaynaklanır. Ama nükleotitlerin şeker ve fosfat molekülleri birbirinden herhangi bir farklılık göstermez. Yani kedinin e, veya işte bizim de olabilir, önemli değil. Herhangi bir nükleotitimizi alsak, karşılaştırsak onda da şeker, bizde de şeker, onda da e, fosfat, bizde de fosfat olduğunu rahat bir şekilde görürüz. Bakın burada nükleotitleri ne yapmış? Ee, anahtar kilit sistemi yapmış. Göre, görebiliyor musunuz? Bu şekil adeninin karşısına tam uyuyor. Gerçekte böyle bir şekil yok da. Bunu niçin anlatmaya çalışmış? Şunun için diyor ki nükleotitler karşılıklı eşleşirken adeninin altına timin, şey altına nereden çıktı? Karşısına timin, guaninin karşısına ise sitozin nükleotidi gelir. Bu arada sitozin C ile bazen ise S ile gösterilir. Burada üç tane çizgi çizmemin sebebi sevgili gençler şudur. Adenin timin arasındaki bağ hidrojen bağıdır. İkili hidrojen bağıdır. Fakat guanin ile sitozin arasında üçlü hidrojen bağları vardır. Evet, burada da yine adenin timinin guanin sitozinin eşleştiğini görüyoruz. Bu eşleşme bizim için neden önemli? Bakın sorularda adenin timin sayıları bize sorulacak. Dolayısıyla mesela şurada sitozin olsun, şu guanin olsun. Burası timin olsun, burası ne olur? Adenin. Dolayısıyla biz D N A ile ilgili şu ifadeleri rahat bir şekilde söylememiz lazım. Ne kadar adenin varsa bir D N A'da o kadar da timin vardır. Ne kadar guanin varsa o kadar da sitozin vardır. Çünkü her bir guaninin karşısında o kadar sitozin var. D N A ile ilgili bunu unutmuyoruz. Ayrıca bir D N A'daki nükleotit sayısı fosfat sayısına ve şeker sayısına ve toplam organik baz sayısına eşittir. Yani şöyle sevgili gençler, bakın burada bir nükleotit var. Karşısında da bir tane, burada bir tane, burada bir tane, burada bir tane, burada bir tane. Şimdi e, kaç tane nükleotitimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Peki altı nükleotit var ya, her birinin içerisinde bir tane şeker var mı? Evet, o zaman altı tane şeker var. altı tane şeker. Şekeri D ile gösteriyoruz. Deoksiriboz şeker olmasından dolayı. Her birinde fosfat var mı? Var. O zaman kaç tane fosfat var? altı tane fosfat. Her birinde organik baz var mı? Var. O zaman toplam kaç tane organik baz var? altı tane organik baz var. Demek ki bu sayılar bu şekilde birbirine eşit oluyormuş. Evet, son bölümde sevgili gençler bu dört tane kavramımız kromozom, D N A, gen ve nükleotit. Bu kavramların ilişkisini anlayalım. Kromozomlar canlı türüne ait çeşitli sayılarda olabilen fakat bu sayının canlının gelişmişliği veya gelişmiş, gelişmemişliği hakkında herhangi bir fikir vermediği, üzerinde e, genlerin bulunduğu yapılardır. E, kromozomun açılmasıyla ise çift zincirli sarmal yapı olan D N A elde edilir. Bakın burada D N A neden kromozomdan küçüktür veya kromozom D N A'dan neden büyüktür sorusuna, çünkü D N A'ya artı olarak proteinler ekleniyor. Bu şekilde kromozomlar meydana geliyor. D N A üzerinde bulunan bölgelere gen diyorduk. Genin yapı birimi veya D N A'nın yapı birimi en küçük birim olarak da karşımıza nükleotit çıkıyordu. Ha bundan daha küçük organik baz olabilir mi? Olabilir. Daha küçük şeker diyebilir miyiz? Olabilir. Daha küçük fosfat diyebilir miyiz? Evet, olabilir. Burada kedi geni diye bir tekerleme mi dersiniz, artık şifre mi dersiniz, ne diyorsanız deyin, bir sıra vardır. Bu kedi geni bu yapıların büyükten küçüğe sıralamasını bize gösterir. Sevgili gençler, hemen seçtiğim çok güzel, çok güzel sorular var. İsterseniz hemen bu sorularla e, dersimizi tamamlayalım. Evet, Milli Eğitim'in de en çok tercih ettiği modelli sorular sevgili gençler bunlar. İşte bu nükleotitleri e, boncuklarla, raptiyelerle, ataşlarla sembolize edip bize sorular soruyorlar. Bakalım bu soruda ne demiş? Bu da böyle bir soru. Elinde yeteri kadar düğme ve boncuk bulunan bir öğrenci düğmeleri ve boncukları aşağıdaki gibi isimlendiriyor. Öğrenci bu düğme ve boncuklarla doğru bir D N A modeli yaptığına göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bakın burada biz D N A modeli yapacağız. Yani D N A modeli yapıyorsak çift zincirli değil mi? Sarmal bir yapı oluşturacağız ve nükleotitlerimizin de karşılıklı bir şekilde ve uygun bir şekilde gelmesine dikkat edeceğiz. Peki ne varmış burada? Ee, mavi düğmeye A demiş. A'dan kastımız neydi? Adenindi değil mi? Mavi düğme adenin. Sarı düğmeye G yazmış. Yani sarı G ise guanin. Kırmızı düğmeye C yazmış. C neydi? Sitozin. Kırmızı sitozin yazalım. Hatta böyle İngilizcesi oluyor galiba. Yeşil düğmeye de timin. E biz ne biliyorduk? Adeninle timin eşit. O zaman burada da mavi ve yeşil düğmeler, sarı ve kırmızı düğmeler değil mi? Guanin sitozinin sayıca eşit olmasını bekliyoruz. Burada mor boncuk ve e, turuncu boncuklarımız var. E, bunlardan bir tanesi fosfat, e, bir tanesi de şeker. Hatta mor boncuğa D demiş. D olduğu zaman biz ne diyorduk? Deoksiriboz şekeri değil mi? E, veya şöyle diyelim. E, D yazmayalım. Mor boncuklarda neymiş? Şeker. Deoksiriboz şekeri. P ile gösterilen turuncu e, boncuklarda Fosfat değil mi? P fosfatın sembolüydü. Evet, öğrenci bu düğme ve boncuklarla doğru bir D N A modeli e, yaptığına göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Evet, D N A'nın bir zincirindeki sarı düğme sayısı mavi düğme sayısına eşittir. Sarı, mavi. Sevgili gençler, bir kere D N A'nın bir zinciri demiş bu arada. Karıştırmayalım. Bakın toplamı dememiş. Tek bir zincirindeki e, mavi hangisiydi? Mavi adenindi. Peki sarı hangisiydi? Guanin. Adenin ile guanin arasında herhangi bir ilişki var mı? Bir kere karşılıklı olsa bile bir ilişki yok ki tek zincirde kesinlikle bir ilişki yoktur. Ha, olabilir. Bakın bunlar tesadüfen o D N A'da denk gelmiş olabilir ama kesinlikle doğru diyemeyiz. D N A modeli için kullanılan toplam boncuk sayısı toplam düğme sayısına eşittir. Toplam boncuk sayısı diyor. Bakın toplam boncuk derken neyi kastediyor? Hem şekerleri hem de e, fosfatları. Yani gençler bir D N A yaparsak elimizde kaç tane nükleotit varsa o kadar şeker, o kadar da fosfat olur. Yani şuradan yüz tane ise buradan da yüz tane, buradan da yüz tane olması lazım. Ama ne diyor? Toplam boncuk. Toplam boncuk sayımız kaç? İkisi de boncuk olduğu için iki yüz. Toplam düğme sayımız kaç? yüz. Hiçbir zaman şeker ile fosfatın toplamı nükleotitlere eşit olmaz. Neye eşit olur? Şeker fosfata, fosfat da nükleotite. Yani bunların her biri diğerine eşit olur. D N A'nın bir zincirindeki mavi düğme sayısı, mavi düğme sayısı yeşil düğme sayısına eşittir. Evet, burada en büyük çelişki işte bu. Büyük ölçüde öğrencilerimizin düşeceği nokta bu. Evet, toplam D N A deseydi sevgili gençler, evet maviler yeşillere, adenin timine eşit olmalıydı. Fakat tek bir zincirinde adenin ve timinin veya guaninin veya sitozinin arasında herhangi bir ilişki yoktur. Yani D N A alt alta adenin, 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 adenin alta sadece bir tane timin gelecek şekilde de dizilebilir. Tek bir zincirde bu eşitlik olmaz. Eşitlik D N A'nın toplamında olur. Bundan dolayı bu yanlıştır. D N A'nın bir zincirindeki mor boncuk sayısı. Bakıyoruz bir zincirindeki mor. Yani şöyle bir daha çizelim. Şuradaki şeker sayısı, e, boncuk sayısı bir zincirindeki düğme sayısına eşittir. Evet sevgili gençler, burada ne kadar şeker varsa o kadar da organik baz vardır. Organik bazlar da düğmelerle ifade edildiği için demek ki şeker sayımız düğme sayımıza eşittir. Cevabımız D seçeneği olmalıydı. Hemen bir diğer soruyla devam ediyoruz. Şuradan hemen hangi soruydu? Ben seçtiğim soruları karıştırmayayım.
Evet. Yine boncuklu modelli bir soru. Hocam yine bundan seçmişsiniz. Evet sevgili gençler, bu boncuklu sorular e, yani en popüler sorular. Eğer sınavda da e, bu konudan soracaklarsa büyük ihtimal böyle model sorarlar ki geçmişte böyle birçok soruyla karşılaştık. Aşağıdaki malzemeleri kullanarak sınıfta D N A modeli oluşturan etkinlik yapacaktır arkadaşlar. Evet, ataşlar organik bazları. Bakın gençler, bunlar organik baz. Ha, biri adenin, biri timin, biri guanin, biri sitozin. E, turuncu boncuk fosfat. Evet, bunlar fosfatmış. Mavi raptiye deoksiriboz. Bunlar da deoksiriboz şekeriydi. E, şunu isterseniz şöyle bir temiz sayfa açalım. Bak, temiz sayfamız da kalmamış. Boş kağıtlarımız nerede bizim? Ha, şurada. Evet. D N A modelinin hatasız yapıldığı kabul edildiğine göre, bakın D N A modeli dediği zaman hemen D N A'mı çizdim. Ama sarmal normalde, ama biz sarmal yapma ihtiyacı duymuyoruz. Daha kolay e, karşılaştırma yapabilmemiz için hangisi yanlış olur diye bize sormuş. D N A molekülü modelinde turuncu boncuk ve mavi raptiye sayısı birbirine eşittir. Turuncu ve mavi. Turuncu kimdi? Fosfat. Bu kimdi? Şeker. Hocam bundan kırk bir tane var, bundan elli beş tane var. Eşit değil ki. Sevgili gençler, bu bizim elimizde olan ham madde. Biz bunlarla ne yapacağız? Nükleotit. Dolayısıyla ne kadar fosfat kullanıyorsak o kadar da e, şeker kullanmalıyız. Dolayısıyla bu sayılar eşit olması lazım. Peki nasıl eşit olacak? Hocam buradan yok o kadar. Evet, az olan kadar alacağız. Yani kırk bir tane turuncu boncuğum varsa karşısına kırk bir tane de mavi raptiye alacağım. Diğerleri artacak. Dolayısıyla eşit midir? Her zaman fosfat şekeri eşittir. D N A molekülü için kırk bir mavi raptiye kullanılır. Evet sevgili gençler, kırk bir tane boncuğa karşılık kırk bir tane mavi raptiye kullanırız. Hocam bu kırk bir sayısını nereden? Bakın sevgili gençler, toplam o kadar da bizim en az kırk bir tane olması lazım. E kaç tane bizim şeyimiz var? E, raptiyemiz, e, raptiye değil ataşımız var. yirmi altı, kırk dört, altmış yedi falan yapıyor. Şuradan on bir, buradan da on bir alsak on bir, on bir. on sekize on sekiz alsak otuz altı değil mi? E, kırk yedi, elli sekiz tane. Yani fazlasıyla kırk biri karşılayacak kadar bu rahatlıkla e, atacımız var. Buna da dikkat etmemiz lazım. Dolayısıyla bu ifade de doğru. Karşılıklı zincir, zincirleri birbirine bağlayan ataşlar e, arasındaki bağlantılardır. Sevgili gençler, nükleotidin dizilimine baktığımız zaman organik baz, Hemen yanında şeker, uç kısımda ise fosfat var. Karşısında da organik baz, ortada her zaman şeker ve fosfat. Bunlar görüyorsunuz birbirine bağlandığı zaman hangi parçaları birbirine bağlanıyor? Organik baz, organik baza. E peki burada organik bazları kim temsil ediyordu? Ataşlar. O zaman demek ki bağlantı kimler arasında olur? Ataşlar arasında olur. Bu ifade de doğru. D N A molekülü modelinde kullanılan ataş sayısı kırktır. Sevgili gençler, bizim burada değil mi? Ee, kırk bir tane ateş, şey ataş, e, pardon turuncu boncuk, e, kırk bir tane de olduğu için karşısına kırk bir tane değil, e, kırk tane değil kırk bir tane koymamız gerekiyor. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabımız D seçeneği olmalı. Hemen bir diğer soruyla bakın sevgili gençler, burada yine kromozom sayıları ile ilgili bir soru. E, canlılar verilmiş. Bize kromozom sayıları verilmiş. Hangisi doğru olur diye soruyor. D canlısı diğer üç canlıya göre en gelişmiş vücut yapısına sahiptir. Ne demiştik? Kromozom sayısı vücut gelişmişliği hakkında herhangi bir bilgi vermez. B ve C aynı türe ait ise, B ve C aynı türe ait ise olabilir. Taşıdıkları genlerdeki nükleotit dizilişleri her zaman aynıdır. Yani ben sizinle aynı türe sahibim ama dizilişlerimiz aynı mı? Hayır. Aynı tür olsak bile farklı özelliklerimiz var. Bundan dolayı dizilişlerimiz ne olur? Farklı olur. Yanlıştır. Farklı türe ait canlıların her zaman kromozom sayısı farklı olur. E bunlar farklı türe ait olabilir, değil mi? Kromozom sayısı türün ayırt edici bir özelliği değildi. Her zaman farklı olmaz. Aynı da olabilir. A B C D türlerindeki kromozomlardaki nükleotit çeşitleri. Evet sevgili gençler, türler ne kadar farklı olursa olsun çeşit, yani nükleotit çeşidi her zaman aynıdır. dört çeşittir. Bu hiçbir türde değişmez. Hocam böyle başka bir tür yok mu? Beşinci bir nükleotidi olan? Hayır, başka bir tür yok. Evet sevgili gençler, yani aslında benim daha çok sorum vardı ama çok daha fazla uzatmayalım isterseniz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derslerimizde, dersimizde görüşmek dileğiyle.